Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Louis-Ferdinand Céline ve e, kitabı Profesör Y ile e, Konuşmalar. E, Louis-Ferdinand Céline e, bin sekiz yüz doksan dört e, yılında e, doğmuş. E, altmış yedi yıl e, yaşamış. E, Fransız bir yazar ve bir hekim. E, otuz yaşında e, tıp doktoru oluyor e, Louis-Ferdinand Céline ve otuz sekiz yaşında e, hepimizin bildiği e, Gecenin Sonuna Yolculuk e, adlı e, ilk romanını yazıyor. Bu romanda umutsuzca kendine e, amaç arayan bir adamın e, öyküsü anlatılıyor. E, Louis-Ferdinand Céline e, Yahudi karşıtlığını benimsiyor ve e, bu sebeple Danimarka'ya sürülüyor. Nazi işbirliği sonrası bir yıldan fazla hapis yatıyor ve sonrasında Fransa'ya dönüyor ve yazarlıkla hekimliğe devam ediyor. E, bu e, kitabı boyunca e, kendisinin de ifade ettiği gibi kavgacı bir e, üslupla e, Profesör Y ile e, söyleşi yapıyor. E, sanki daha çok da kavga etmek e, isteğinde. Yazar bu kitabı yazdığında altmış bir yaşında ve edebiyat, sanat ve basın camiasında deneyimlediği e, kendince haksız olaylar e, nedeniyle kitabın başından sonuna kadar e, bir tür e, isyan e, modunda. E, camiadaki kişilere e, bir taraftan e, giydiriyor. E, diğer taraftan da kendisine eleştirel tarzda söylenen gölgelerin e, adamı e, pozları, ben o oyunları e, oynamam e, havaları gibi e, ifadeleri de e, yazmaktan kaçınmamış. E, yazar bu kitapta keskin ve korkusuz. E, ayrıca sıkça altını çizdiği kendine ait coşkun üslup e, tarzının ne kadar önemli olduğunu e, çok kez e, vurguluyor. E, sanat ve e, edebiyat e, dünyasının e, perde arkasına, e, arkasını kendince anlatıyor. Edebiyatın sahte dehalarının, hırsızların, katillerin ipliğini pazara çıkarma derdinde. E, ve bu zevk dünyasına hükmeden e, güç ilişkilerini kendince ortaya dökme e, çabasında. Yazar günün sonunda hepimizin kendi egosuyla e, sarhoş olduğu düşüncesini e, kimse ötekinin benini e, sevmez, herkes kendi bokunun kokusuna katlanabilir e, cümlesiyle özetliyor. E, ayrıca insanların doğal olmadığını cila aldı başını yürüdü e, cümlesiyle destekliyor. E, yazar kendi egosunu da e, üslubu kim kurtar, kurtardı zincirlerinden, kim e, konuşmanın coşkusunu yazıya döktü e, cümleleriyle e, dışarıya çıkarıyor.
E, kendini e, Fransız edebiyatının çarkına sıçan adam olarak tanımlıyor Céline ve Fransız Akademisi'ni ve Goncourt Akademisi'ni yerden yere vuruyor kitabında. Ve e, bu kitap e, bana çok kavgacı ve rahatsız edici e, geldi. Yazarın da amacı e, buydu zaten diye düşünüyorum. Çünkü e, Céline e, yaşamı boyunca büyük bir adaletsizlik e, duygusu içinde yüzmüş gibi duruyor ve bu noktada büyük bedeller e, ödemiş. Ve bu yaşanan bedeller başka türlü e, yazmasını e, mümkün e, kılmıyor e, diye düşünüyorum. E, kendini öteki olarak tanımlayan, e, hak etmediği e, yerde konumlandığını düşünen bir yazarın haykırışını okumak e, isterseniz e, bu kitap e, denenebilir. E, ama kavga söz konusu olunca e, bu benim için e, çok kolay bir e, süreç olmadı açık konuşmak gerekirse. E, bu seferlik bu kadar. E, bir sonraki yazar ve kitabıyla yine e, görüşmek üzere. Herkese selamlar.